Teminatı, geleceğin yeniden inşası temasıyla düzenlenen bu anlamlı zirveye hepiniz hoş geldiniz.
Zirve kapsamında düzenlenecek panel ve oturumların
Ülkelerimiz ve enerji sektörümüz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Programın gerçekleştirilmesinde emeği geçen Enerji Bakanlığımıza ve Turkuaz Medya grubumuza yürekten teşekkür ediyorum. Enerji dönüşümü, madencilik, arz güvenliği, kritik mineraller ve hidrokarbonlar gibi önemli meselelerin ele alınacağı bu zirveyi son derece isabetli bulduğumu burada özellikle ifade etmek istiyorum. Zirvenin enerji sektörü başta olmak üzere ülkelerimiz arasındaki ilişki ve işbirliklerine önemli katkılar yapacağını düşünüyorum. Sayın Bakanlarla birlikte tüm katılımcılara programa yapacakları kıymetli katkılar için şimdiden şükranlarımı sunuyor. Zirvemizin bir kez daha hayırlar getirmesini diliyorum. Değerli misafirler, Türkiye hem doğal kaynakları hem coğrafi konumu hem de hidrokarbon rezervlerine yakınlığı itibariyle küresel enerji denkleminde stratejik bir yere sahiptir. Ana geçiş güzergahı olarak arz ve tedarik güvenliğine önemli katkılar yapan bir ülkeyiz. Türkiye'nin enerji güvenliği doğrudan veya dolaylı tüm dünyayı yakından ilgilendiren bir meseledir. Enerji politikalarımızı hep bu hakikatin ışığında geliştirdik. Meseleye hep bu açıdan yaklaştık. Türkiye'yi küresel enerjinin güvenli limanı, emniyetli merkezi haline getirmek için son dönemde çok önemli atılımlar yaptık. Milli enerji ve maden politikalarımızın hedefi bellidir. Kaynaklarımızı milletimizin hizmetine sunmak, enerji ve madencilikte dışa bağımlılığı azaltmak, Karadeniz ve Gabar'daki doğalgaz ve petrol keşifleriyle bu alanda tabiri caizse şeytanın bacağını kırdık. Şimdi bu başarıları yeni bir aşamaya taşıyoruz. İnşallah Türkiye'yi doğalgaz ve petrol arama alanında küresel bir aktör haline getireceğiz. Bu yeni dönemde ülkemiz enerji ve madencilik sektörlerinde dünyanın dört bir yanında yepyeni işbirliklerine imza atacak, küresel enerji güvenliğine eşsiz katkılar sağlayacaktır.
Enerjide ulaştığımız seviyeyi sizlere burada kısaca özetlemek istiyorum. İlk açıkladığımızda muhalefet partilerinin her seçim öncesi petrol buluyorlar diyerek alay ettiği Gabar'da günlük üretimimiz 81 bin varili geçti. Bugüne kadar Gabar'da toplam değeri 2 milyar dolara yaklaşan 26 milyon varilin üzerinde üretim gerçekleşti. Arama ve üretim faaliyetleri için 540 kilometre uzunluğunda yeni yollar inşa edildi. Tabii bununla yetinmiyoruz. Mevcut keşif alanlarındaki saha geliştirme faaliyetlerimizi 3 personelle devam ettiriyoruz. Nihai hedefimiz olan günlük 100 bin varil petrol üretimine çok kısa bir süre içinde ulaşacağız. Gabar'daki çalışmalarla birlikte Türkiye geneli günlük petrol üretimimiz 2025 Mart sonu itibariyle 135 bin varili aşarak yeni bir rekor kırdı. Cumhur İttifakı olarak hassasiyetle yürüttüğümüz terörsüz Türkiye çalışmalarımızda arzu edilen neticeyi aldığımızda inşallah bambaşka bir hikaye yazacağız. Terör gölgesinin bölgemizin üzerinden kalkmasından sonra ekonominin her alanında olduğu gibi enerjide de hedeflerimize koşarak ilerleyeceğiz. Yurt dışındaki petrol sahalarımızda da yaklaşık 40 bin varillik üretimimizi sürdürüyoruz. Öte taraftan Sakarya gaz sahasında birinci fazı başarıyla tamamladık. Mevcut durumda 12 kuyudan günlük bazda 9,5 milyon metreküp gaz üretiyoruz. Ülkemizdeki 4 milyonu aşkın hanenin doğal gaz ihtiyacı buradan karşılanıyor. Geçtiğimiz yıl Sakarya gaz sahasında kümülatif olarak yaklaşık 1,8 milyar metreküp üretim gerçekleştirdik. Çanakkale'deki yüzer üretim platformumuz önümüzdeki yıl Sakarya sahasında göreve başlayacak.
Böylece günlük 10 milyon metreküp ilave üretim yapacağız. 2026 yılı içerisinde faz 1 ve faz 2 toplamında yaklaşık 20 milyon metreküp günlük üretim hedefliyoruz. 2028'de Sakarya gaz sahasında günlük üretimi 40 milyon metrekübe yükseltmeyi amaçlıyoruz. Bu hedefe ulaştığımızda konutlarımızın doğal gaz ihtiyacının tamamını kendi kaynaklarımızdan karşılıyor olacağız. Kıymetli misafirler, enerji diplomasisi politikalarımızın bir diğer önemli ayağını oluşturuyor. Oruç Reis sismik araştırma gemimiz Somali denizlerinde her biri 5000 kilometre kare alanı kapsayan 3 ayrı lokasyonda 3 boyutlu sismik arama faaliyetlerini sürdürüyor. Şu ana kadar 4111 kilometre karelik proje alanının 3700 kilometre karesi, yani %90'ı taranmış durumda. Oruç Reis çalışmalarını inşallah bu ay içinde tamamlayacak. Şayet bu çalışmalar olumlu neticelenirse bir sonraki aşamaya, yani sondaj çalışmalarına geçeceğiz. Somali ile imzaladığımız üretim paylaşım anlaşmaları bu kapsamda bu ülkede 16.000 kilometre karelik 3 ayrı kara alanında çalışmalar yapacak. Sismik veri toplama faaliyetlerinin ardından sondaj aşamasına geçilecek. Bu çalışmalar keşifle sonuçlanırsa iki ülke arasındaki stratejik işbirliği farklı bir boyut kazanacaktır. Yeni hidrokarbon keşifleriyle birlikte enerji tedarik güvenliğimiz artacak, dışa bağımlılığımız azalacak, yeni iş imkanları ortaya çıkacaktır. Somalili kardeşlerimiz de bu süreçten çok ciddi faydalar elde edecek. Somali için teknoloji transferi, altyapı gelişimi, istihdam artışı ve yeni yatırımlar anlamına gelen bu süreç Somali'nin ekonomik kalkınmasını inşallah daha da hızlandıracak. Şunu herkesten özellikle bilmesini istiyorum. Biz binlerce yıllık tarihinde sömürgecilik ayıbı olmayan bir milletiz.
Kimsenin toprağında, egemenliğinde, yeraltı ve yerüstü kaynaklarında hiçbir zaman gözümüz olmadı. Ne yaptıysak hakka ve adalete uygun şekilde yaptık. Kendi çıkarlarımızla birlikte muhataplarımızın menfaatlerini de gözettik. Ortaklık ve dayanışma temelinde kazan kazan anlayışıyla işbirliklerimizi geliştirdik. Nerede bayrağımız dalgalanıyorsa orada sadece dostluk için, kardeşlik için, beraber kalkınmak, beraber kazanmak için varız. Yine bu anlayış temelinde Pakistan, Endonezya ve Malezya ile olan güçlü ilişkilerimizi enerji sahasında da tahkim ediyoruz. Pakistan Milli Petrol Şirketleri ile Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı arasındaki işbirliği 30 Nisan'da yapılan Pakistan Kara Arama Ruhsatları ihalesiyle yeni bir devreye taşındı. Milli Petrol Şirketimizin Endonezya'nın en büyük enerji firmalarından biri olan Pertamina ile 12 Şubat'ta imzaladığı mutabakat zaptı sektördeki ortak faaliyetlerimizi çok daha ileri seviyelere ulaştıracak. Malezya'nın milli petrol ve gaz şirketi Petronas ile 4 farklı alanı kapsayan anlaşmanın imzalanması için çalışmalar devam ediyor. Tüm bu adımlar Asya'daki yeni enerji kaynaklarına erişim sağlama ve enerji güvenliğimizi artırma noktasında büyük önem arz ediyor. Macaristan'ın MOL şirketi ile geçtiğimiz yıl bu ülkedeki 3 farklı saha için ortak teklif verme anlaşması imzalamıştık. Yapılan ihalelerle birlikte 2 blok bu konsorsiyum tarafından kazanıldı ve 2 gün önce de imtiyaz anlaşmaları imzalandı. İngiltere ve Fransa merkezli iki büyük petrol şirketiyle 2027'den itibaren sıvılaştırılmış doğal gaz tedarikine yönelik anlaşmaları tamamladık. Bulgaristan, Romanya ve Macaristan'la yine doğal gaz tedarikine yönelik önemli anlaşmalarımız oldu. Avrupa ülkelerinin yaşadığı enerji krizini hafifletmek adına bölgedeki enerji güvenliğine katkı yapmak için pek çok girişimde bulunduk. Kıymetli dostlar, Türkmenistan doğalgazında ilk akışı İran üzerinden 1 Mart itibariyle bu süreci başlattık. Şu ana kadar bu hattan 250 milyon metrekübün üzerinde gaz temin edildi. Yıl sonuna kadar toplam 1,3 milyar metreküp doğal gazı inşallah akışını sağlamış olacağız. Bu noktada ilk planımız anlaşmayı 5 yıl daha uzatmak, nihai hedefimiz ise Türkmen gazını Hazar geçişli boru hattıyla ülkemize getirmektir. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek hem ülkemiz hem Avrupa için çok daha yüksek miktarda gaz akışı sağlama imkanına kavuşmuş olacağız. Yenilenebilir enerji alanındaki çalışmalarımız da son sürat devam ediyor. Halihazırda rüzgar ve güneşte kurulu gücümüz 25 bin megawattı aştı. Tüm konutların elektrik ihtiyacını sadece rüzgar ve güneşten karşılayabilecek seviyeye geldik. 2035'e kadar maliyeti yaklaşık 80 milyar dolar olan ilave santral yatırımlarıyla bu gücümüzü 120 bin megawata çıkarmayı hedefliyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklı yatırımlarda izin ve onay süreçlerini daha da kısaltacağız. Rüzgar ve güneş kurulu gücünün iletim ve dağıtım sistemine sorunsuz şekilde entegre edilebilmesi için yeşil iletim altyapısını oluşturacağız. Cumhuriyet tarihimizin en büyük enerji projesi olan Akkuyu Nükleer Enerji Güç Santrali'nin ilk reaktörünün inşası yakın zamanda tamamlanıyor. İlk reaktörün türbin montajını bitirdik. Türbin şaftını da başarıyla döndürerek önemli bir aşamayı geride bıraktık. Bu yıl sonunda deneme üretimine başlayıp Akkuyu'dan ilk elektriği vereceğiz. Diğer reaktörlerinde Diğer reaktörlerin de tamamlanmasıyla birlikte 2028'de Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin tam kapasite çalışmasını öngörüyoruz. Akkuyu Santrali tüm bileşenleriyle devreye girdiğinde doğalgaz ithalatımız yıllık 7 milyar metreküp azalacak. Bu da 2,5 milyar dolarlık bir tasarruf anlamına geliyor. Şimdiden bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm bu yatırımlar vatandaşımızın hayatına da doğrudan dokunmaktadır. Bakınız, sadece son 3 yılda elektrik ve doğalgazda milletimize 983 milyar lira destek verdik. Bugün konutların %97'si devlet desteğinden faydalanıyor. Bir diğer önemli başlık madencilik alanındaki çalışmalarımızdır. Dünyadaki 90 çeşit madenin 70'ini kaynak envanterinde bulunduran, üretilen maden çeşitliliğinde dünyada 7. sırada yer alan bir ülkeyiz. 155 bin kişiye doğrudan istihdam sağlayan maden sektörümüzün toplam büyüklüğü 2023 yılı itibariyle tam 270 milyar dolara ulaştı. 2024'te sektör ihracatı bir önceki yıla oranla %4,7 artarak 6 milyar doları aştı. Geçtiğimiz yıl 1,3 milyar dolar değerinde 2,5 milyon ton bor ürünü satarak yeni bir rekora imzayı attık. Bandırma'da yapımına başladığımız yılda 800 ton kapasiteli ferrobor üretim tesisini de önümüzdeki günlerde inşallah hizmete vereceğiz. Nijer'de ruhsatını aldığımız altın sahalarından birinde de bu yıl içerisinde ilk üretimi başlamayı hedefliyoruz. Uluslararası enerji rekabetinin son dönemde yoğun şekilde kızıştığı nadir toprak elementlerinde de önemli bir rezerve sahibiz.
690 bin tonla dünyanın tek sahada en büyük ikinci nadir toprak elementi rezervi Eskişehir'imizin Beylikova ilçesinde bulunuyor. Rezervin bulunduğu alandaki işletmemiz pilot tesis olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Nadir toprak elementlerimizi ham maddeye dönüştürecek tam teşekküllü bir endüstriyel tesisi inşallah çok yakın bir zamanda hayata geçirecek, ülkemizi bu elementleri üretebilen 5 ülkeden biri yapacağız. Burada şunu açık ve net söylemek isterim. Avrupa'nın yaşadığı enerji krizlerinde Türkiye'nin güvenli bir liman olarak öne çıkması asla tesadüf değildir. Biz 2002'den bu yana hazırlığımızı yaptık, altyapımızı kurduk, irademizi ortaya koyduk. Yani enerji alanında Türkiye'yi çok farklı bir lige yükselttik. Şimdi zirveye çıkmak istiyoruz. Adımızı en iyiler arasına yazdırmak istiyoruz. Bunda kararlıyız. Sabırlıyız. Başardıklarımızın özellikle satır başları olarak azimle geleceğine yürüyoruz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi'nin tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Zirveye teşrif eden kıymetli bakanlarımıza, siz değerli misafirlerimize ve tüm katılımcılara bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza zirvemize katılımları ve ilham verici konuşmaları için en içten dileklerimizi sunuyoruz. Efendim, zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Bir hediye takdimimiz olacak. Buyurun efendim, şöyle bu tarafa alalım sizi. Buyurun. Nasılsınız? Evet arkadaşlarımız. Şöyle, evet. Sayın Cumhurbaşkanımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar Beyefendi sizlere bir hediye takdim edeceklerdir. Bu hediye efendim, hemen açıklamasını yapayım. Hitit döneminden, değil mi efendim? İlk maden ruhsatı.
Sayın Cumhurbaşkanımız, tensipleriniz olursa İstanbul Doğal Kaynaklar Zirvesi'ne yurt dışından katılım sağlayan konuk bakanlarımızı, konuk bakan yardımcılarımızı ve bakan yardımcılarımızı aile fotoğrafı için sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. We would like to invite all guest ministers and deputy ministers to the stage for the family photo, please. Thank you very much.